Nelere dikkat edilmeli estetikle ilgilenen bayanlarımız için ve erkeklerimiz için de olabilir?
Aslında şimdi yanıtın bir kısmını siz de söylediniz.
Hı hı.
Ehline verilmeli. Yani her bölümün bir uzmanı var ve yapılan işlemler uzman tarafından yapılması lazım.
Hı hı.
Tecrübeli kişi tarafından yapılması lazım. Önemli olan şimdi geçen sene gündemde örneğin bir genç bayan vardı. O çok böyle tedavileri yapmıştı. Ondan sonra yan etkileri de çok olmuştu. Halbuki yani öyle bir kalifikasyonu falan yoktu. Yani öyle bir
Ve
eğitimi yoktu.
Çok büyük cezalar aldı.
YouTube videolardan herhalde kendisini eğitip öyle şeyler yaptı. İnsan gerçekten böyle bir şey yaptırdığı zaman referanslara bakmasında yarar var diye düşünüyorum.
hı hı.
Ve 10 euro aşağı, 10 euro yukarı, yani öyle hesaplara da girmemeli.
Yukarı.
Evet.
Evet.
Çünkü sonuçta estetik dediğimiz zaman hani önemli bir şey. Yani orada yanlış bir şey olursa bilhassa yüz kısmında.
Evet. Evet. Bu kadar ucuz olmamalı estetik, değil mi? Basit görünmemeli. İnsanlar burnunu kaybedebiliyor. Komple yok olabiliyor. Düzelteceğim diye tekrar gidiyorlar. Memnun kalmadıkları süreçte tekrar gidiyorlar, tekrar yapıyorlar. Gittikçe daha küçülüyor. Çok fena hallere girebiliyor bayanlar. Peki nasıl araştırabilirler? Nasıl güvenebilirler? Nasıl mesela size başvurduğunda bayanlar veya erkeklerimiz neler tavsiye ediyorsunuz? Neler gösteriyorsunuz? Neler açıklıyorsunuz mesela?
Şimdi dikkat edilmesi gereken nokta, insan bir uzmanın yanına gittiği zaman biz yani önemli bir simge şu, hani eğer karşınızdaki kişi yapacağı şeyi iyi anlatabiliyorsa, siz kendinizi güvende hissediyorsanız,
Ne istediğini biliyorsa hastanız, evet.
hastanın ne istediğini biliyorsa ve yapacağı şeyleri güzel bir şekilde anlatabiliyorsa demektir ki bu kişi hem işinden anlıyor hem hastayla empati de kuruyor. Yani bence empati kurmak da çok önemli.
Evet.
Zaten bu tıp içinde geçerli. Yani bir tedavinin başarısı olması için hastanın kendisini güvende hissetmesi çok önemli. Bu benim iş felsefem gerçekten.
Her alanda önemli olduğu gibi empati sizde de tabii ki önemli.
Evet. Bence çok önemli. Diyelim ki bir yere gittiniz, adam sırf ne bileyim hani
Hava civa böyle kendinden bahsediyorsa.
havacı, sonra para kazanmayı düşünüyor. Çabuk çabuk hiç doğru dürüst bir şey anlatmıyor. Ben şahsen öyle bir yere gitmem.
Evet.
Kendimi rahat da hissetmem. Emin ellerde de hissetmem.
Evet.
Sonra bu bizim bir de merdiven altı tedaviler yapılıyor.
Evet, çok fena olaylar oluyor.
Onlara da dikkat etmeli. Yani çünkü belirli hijyenik standartların olması gerekiyor. Ondan sonra
Gerçek bir hastane gibi davranması gerekiyor, değil mi? Oraya gidildiği sıra gerçekten narkoz, Klinik, evet, bir ufak bir klinik.
en azından bir klinik gibi. Evet.
Neredeyse her ana haberlerde bir mağdur görüyoruz artık. Yani çok yaygın olmaya başladı. Biraz da Oya Hanım yaş da mı düştü bu estetike ilgi? Onu da fark ediyoruz. Genç kızlarımız 18 yaşından
Evet.
Çok merak salıyor.
itibaren burun, silikon, direkt böyle bir ki önceden bu söz konusu değildi. Biraz da bunun da etkisi var.
Evet, yaygınlaştı.
Tabii ki toplumun da, görselliğin de derken yine dönüp dolaşıyoruz aslında maneviyata, manevi eğitime, çocuk eğitimine, bilgilendirmeye de
Evet.
Tabii ki her şey birbirini tamamlıyor aslında bakarsanız gerçekten.
ucu dokunuyor. Evet. Ya.
Şimdi yaş düştükçe sizin de işleriniz zorlaşıyor. Çünkü küçük aslında siz tavsiye etmek istemiyorsunuz ama kendinde bir kompleks görüyor galiba, değil mi bayanlar veya kızlarımız? Öyle.
Hani şunu diyor musunuz? Ya 18-20 yaşında karşınızda bir estetikle ilgili bir hastanız geldiği zaman aslında kişisel olarak ya çok güzelsin aslında yaptırmaman gerekiyor falan.
Evet.
Bu da büyük bir
Yerine göre diyorum tabii ki.
Diyor musunuz?
sorumluluk yani.
Tabii tabii.
Demek zorundasınız değil mi?
Yani yerine göre diyorum tabii ki. Çünkü hem benim evlatlarım var bir.
Sizin de evlatlarınız var.
İkincisi yani şimdi ben güzelliği seven <laughs> bir insanım.
Evet.
Her kadın gibi ya.
Yani estetik yapıldığı zaman o estetiğin amacı yani potansiyeli daha da böyle bir geliştirmek değil mi?
Evet.
Hani eğer diyelim bazılarının atıyorum şimdi diyelim dudakları çok ince, hafiften dudak dolgusu istiyorlar.
Kesinlikle. Hı hı.
Hı hı.
Evet.
Yani güzel, daha güzelleştiriyorsa ben onun taraftarıyım. Ama tabii ki yaşı küçük 18 yaşından aşağı kişilere zaten uygulamam.
Evet.
Aile izni olsa bile olmuyor değil mi?
Aile izni olduğu zaman
Onları da duymuştum çünkü okumuştum. Ailesi bazen anneler bu konuda çok ters bir davranış sergiliyor.
olabiliyor yasal olarak.
İzin veriyorlar kızlarının güzelleşmesine 16-17 yaşlar. Çok yanlış bir şey diye düşünüyorum. Yani kimler yaptırabilir estetiği? Yaş oranı olsun, hastalık düzeyi ne olmuş olursa olsun. Onlara bir buradan bir şey söyleyebiliyor musunuz Oya Hanım?
Şimdi çoğu estetiği o genç yaşta yaptıranların çoğunun da kompleksi oluyor.
Hı.
Bazılarının örneğin ne bileyim burun kısmında yan taraftan yani görüntüsü pek hoş olmuyor. Onu hyaluronik asit enjektesiyle düzeltebiliyorsunuz.
Ameliyatsız, evet.
Aha.
Yani öyle bir şey olduğu zaman anlayış gösteriyorum ben şahsen.
Hı hı.
Çünkü tabii ki psikolojik olarak çok etkisi altında kalıyorsa o sağlık için de bir nevi iyi değil.
Hı hı.
Ama yok işte dudakları aşırı şişirme falan olayları olduğu zaman tabii ebeveyn izni gerekiyor.
Hı.
Ve ben şahsen aşırıya karşı olan bir insanım.
Evet.
Yani o yönde karşımdaki
Hı.
Hı hı.
kişiyi ikna etmeye de çalışırım ama tabii ki hastanın isteği oysa yani sonuçta
Yapacak bir şey yok.
Yani sınırı bilmiyorum.
yapıyoruz da ama tabii gençlerde değil.
Dediğimiz gibi yine eğitime geçiyoruz.
Evet. Oya Hanım, peki bu konuda diyelim çok büyük sıkıntıları var. Yani güzellikte kompleksleri var, sıkıntıları var. Siz hiç böyle bir doktora tavsiye verdiniz mi? Şu doktora gidin de yardımcı olsun. Yani çocuklarımız için diyorum, gençlerimiz için. Hiç bunları düşündünüz mü? Annesine söyleyin, bunu bir düzeltsin, bir yoluna koysun diye. Yani ailelerle de iletişime geçiyor musunuz belirli yaşlarda?
Şimdi benim görüştüğüm süreçler kısa süreçler.
Aha.
Yani o süreçte gelen insanların böyle bir şey duyma ihtiyacı duymak istemiyorlar.
İstemiyorlar değil mi? Evet.
Tabii ben bunun farkına varırsam öyle konulara dokunmuyorum.
Olsa zaten gitmeyecekler, evet.
Çünkü yani bizim görüştüğümüz o 10 dakika içinde,
Hmm.
Mümkün değil, evet.
yani o 10 dakika çok az.
Evet.
Evet.
Çünkü böyle bir şeyi dıştan kabul etmek için
Evet.
Aha.
bir insanın bir nevi güvencede olması lazım ve aksi takdirde tabii bu birazcık hani ne bileyim sınırını aşmış gibi de o şekilde de nitelendirilebiliyor.
Çok hassas bir konu aslında. Hmm, anlıyorum.
Onun için yani
Tabii ki ben bunu duymak istemiyorum diyebilir
Diyebilir yani.
evet,
Sizi
karşıdaki hasta
evet, evet,
ilgilendirmez, işinizi
yani.
aynen, aynen.
yapın diyebilir değil mi? Siz de
Onun için eğitimciler, eğitime biraz ağırlık verelim Birgül'cüğüm.
eğitimi <laughs> ailelere.
<laughs>